Merhaba, ben Muhammed Yasir, İstanbul Üniversitesi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Üsküp Düşünce Akademisi'ne başlamam ilk önce sosyal medyada görmüştüm ve Balkanlara olan ilgimden dolayı içeriğini biraz araştırdım ve bununla ilgili derslerin nasıl olduğunu, işleyişin nasıl olduğunu biraz öğrendim ve bu Balkanlara olan ilgimden dolayı başlama serüvenim gerçekleşti. Ancak sadece Balkanlarla ilgili bir bilgi anlamında donanıma sahip olmadım. Bu bağlamda birçok alanda farklı disiplinlerle ilgili burada dersler aldık. Online olarak 2 yıl boyunca çok verimli, çok kaliteli, alanda uzman hocalarımız tarafından dersler aldık. Ve bu çok anlamlı, çok bana katkı sağladı. Bunu ifade edebilirim ve bu bağlamda akademik anlamda yazı yazma, makale yazma ve bunun hangi şartlarda nasıl olabileceğiyle ilgili de dersler aldık ve bu bağlamda sadece Balkanları tanımaktan ziyade akademik anlamda da bilgi anlamında da çok farklı şeyler kattı. Özellikle seminerler, okuma grupları, yapmış olduğumuz dersler, bunlar kendi açımdan çok faydalı oldu. İstifade ettim ve seçmeli derslerle biz istemiş olduğumuz dersleri de seçtik ve bu bağlamda ben herkese tavsiye ediyorum. İlgisi olan Balkanları tanımak ve bu anlamda akademik anlamda bir çalışma yapabilme noktasında ilgi duyan birisinin kesinlikle katılması, bu okuma gruplarını gelerek kendisini geliştirmesini ben tavsiye ediyorum. Bu bağlamda burada olmaktan dolayı da mutlu duyuyorum. Bugün de Balkanları, Makedonya'yı, Üsküp'ü tanıdık, keşfettik. Bize okuyorduk ama bugün burada olmamızın sebebi hem mezuniyet seremonisi hem de Makedonya'yı, Üsküp'ü tanımak ve bu bağlamda öğrenmiş olduğumuz bilgileri Makedon toplumunu burada tanımak, görmek bizi ayrıca mutlu etti. Ben Üsküp Düşünce Okulu'nda katkılarından dolayı, bana yapmış olduğu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.